Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu seri birlikte Age of History 3'ün yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History 3'te arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Modern Dünya serisine arkadaşlar Türkiye ile. Kanala abone olup videolara katmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız son Osmanlı serisini bitirmiştik. Şimdi Modern Dünya senaryosunda arkadaşlar Türkiye ile başlayacağız. Türkiye ile oynayıp bakalım neler yapacağız. Şimdi 192 eyaletimiz var. Türkiye'nin 192 eyaleti var mı? Tabii de yok. Bu çünkü şeye de yapmışlar. Mesela Konya şu kadar büyüklükte diyelim biz. Bu Konya'yı ayrı ayrı yapmışlar. Mesela Gaziantep'i küçültmüşler. Kilis'i kocaman yapmışlar. Bak Kadirli'ye ayrı bir şey yapmışlar şehir. O yüzden yani küçük. Neyse boşver. Türkiye'yi seçeceğiz. Şimdi Türkiye bu tabii sıralamada 14. Nedenini biliyorsunuz. Şu anda İran bizden daha güçlü durumda. Mısır İran'dan yok. Mısır çok güçsüzmüş lan. Tamam, şu anda İran bayağı güçlü bir devlet sıralamasında duruyor. İkinci tabii de Rusya, birinci Amerika olması gerek. Tabii ki de ikinci Rusya, üçüncü bence Çin'dir. Çin 9, 3 kim o zaman, İngiltere mi? Galiba evet. Anayasal. Şimdi biz başkanlık Sünni Ankara, tamam. Oyna dedik. Oyuna başladık. Tamamdır, başladık. Şimdi hemen arkadaşlar ayarlarımızı yapalım. Aktif araştırma yok. Şimdi hemen araştırma yapacağız. Modern piyadele sürdürülebilir arazi ağır tank. Şimdi biz buradan direkt modern mekanize piyade ne alakalı lan? Biz buradan direkt ağır tanka gidelim arkadaşlar. Ağır tanktan sonra çoklu fırlatma roketine gideriz. Bomba sığınağı, elektrik santrali. Biz artık nükleer bomba yapabiliyoruz. Zaten araştırma neredeyse bitmiş. Ağır tank, orada modern tanka gideriz. Çoklu fırlatma falan filan, oradan gelecek topçuya falan gidebiliriz. Şimdi biz direkt ağır tankı yapalım. Ağır tanktan sonra halledeceğiz. Rakiplerimizi seçelim. Şimdi biz arkadaşlar İran'la ittifak kurmamız gerekiyor. İran çünkü güçlü bir devlet şu anda. Hemen İran'la ittifak kuruyoruz ve diğer çevre medeniyetlerle ilişkimizi geliştiriyoruz. Bence biz Rusya mı İran'la mı ikisinden birisiyle her türlü biz şey yapacağız arkadaşlar. İttifak kuracağız. İran'la şey yapalım. Şimdi rakiplerimizi seçelim. İlk başta bir Yunanistan'ı seçelim. Bir Yunanistan. İkiyi bir şey yapalım. İkiyi İspanya 2. Cumhuriyeti'ne alakalı. İkiyi Irak yapalım. Olur Irak. 3'te şimdi rastgele bir şey seçelim. Şey olsun, Romanya olsun. Tamamdır. Rakiplerimiz seçili. Şöyle arttıralım hızını. Danışman arkadaşlar direkt danışmanları ayarlayalım. Vergi verimliliğini arttıracağız. Ekonomiyi yükselteceğiz. Şimdi burada o generallere artı bir veren almak mantıklı ama hadi onu yapalım. Bunları da güçlendirelim. Paramız var mı? Var. Şimdi başkenti bekleyin bir saniye. Ayasofya. Ayasofya inşa et gitsin şimdi direkt. Bir görevimiz varmış. Ne tür bir miras puanları tamamlamadık. İki tane avantaj puanımız var. Bundan birisini agresif genişlemeye veririz. Birisini alay sınırına verelim. Alay sınırına vermem mantıklı mı değil mi bilmiyorum da. Neyse verdik bir kere. Başkenti yükseltmeyelim. Yükseltelim mi ya?
Yükselt gitsin anasını satayım, tamam. 600 paramız kaldı. O parayla da arkadaşlar binalar yapalım. Ekonomiyi güçlendirmek için. Ne yapalım ne yapalım. Mekanize çiftlik ne alakalı lan, dur. Hazır elimizde ufak bir para var arkadaşlar. Onlardan manufactory kuralım. Böyle İstanbul'a, çevreye, Ankara'ya falan. Tamam. Bunlar da arkadaşlar tabii de bizim ekonomimizi geliştirmemiz için gerekli şeyler. Biz rakibiz. Anam ben rakip seçmiş la. İran. Vay ibine. Ben de sen rakip seçeceğim. O zaman arkadaşlar mecbur olağanüstü yetenek. Şimdi arkadaşlar biz şey yapacağız tabii de okulda kurmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bizim araştırmamızın aşırı derecede hızlı olması gerekiyor. Okul mu? Okul tamam, hadi okul olsun. Hadi biraz da okul yaptık, araştırma daha hızlı olsun diye. Şu an tabii de hiçbir devlete saldıramayız. Ordumuz varmış lan. Tamam olsun. Kalsın orada. Ayasofya dünya harikası inşa edildi. Ayasofya. Şimdi buradan arkadaşlar ordu bakımını biraz kısalım. Çünkü ordu bakımı şu anda gereksiz, savaşta değiliz. Medeniyet mirasımız var. Onu hemen şey yapacağız. Biraz paramızı güçlendirmemiz gerekiyor. Rusya'yla başka kimse ittifak kurmadan diyeceğim. Kurmuşlar bile. Transnister 2050 yılına kadar. O zaman biz mecbur farklı bir devlet seçeceğiz kendimize ittifak. Kimi seçelim, kimi kimi? Oğlum ittifak kalmamış ki, ben kiminle ittifak kuracağım? Imperium Osmanika'ya vurdurtma. Imperium Osmanika'ya ben nasıl yapayım anasını satayım? Öyle bir amacımız yok arkadaşlar. Biz sadece güçlenmeye çalışacağız. Imperium Osmanika falan kurmayacağız. Biz 16. sıradayız. Hadi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ittifak oluşturalım şimdilik. Rusya ile de ilişkimizi geliştirmeye devam ederiz. İleride belki işimize yarar bu. Başkenti yükseltelim. Askeri akademi yükseltelim biraz arkadaşlar. Aa, araştırma şu anda sınıra geldi. Tamam. Başkenti daha fazla yükseltiriz. Kanunları falan bırak da binalar. Biraz ekonomiyi yükseltelim. Şu anda savaş falan olmuyor diye tahmin ediyorum. Bizim ilk hedefimiz Suriye mi olsa? Gergin çünkü şu anda aramız Suriye ile. Oğlum bizim hiç kimseyle aramız iyi değil ki zaten. Bir Lübnan var. Yok, olmayacak. Biz mecbur birisine savaş ilan edeceğiz. Olağanüstü yetenek, al şunu. Ya da Yunanistan'a mı gireriz? Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi burada şey yok mu arkadaşlar? Avrupa Birliği falan filan. Galiba yoktur. Ya paramız da var lan, biz şey yapalım o zaman. Fabrika mıydı lan? Evet, fabrika. Şimdi bizim başkenti yükseltmemiz gerekiyor. Şey için. Anladınız siz beni. Nükleer füzeleri var mı lan bunların? Nükleer reaktör 10.000 istiyor lan. Atom bombaları 10.000 istiyor. Bizim hiç atom bombamız yok. Birisiyle böyle bir ticaret anlaşması mesela Rusya ile. Şey pardon. Yok ulan, ikimizin de teknolojisi aynı aslında. Ben neden? Birisiyle teknolojisi. Oğlum herkesin teknolojisi aynıymış lan. Herkesin aynı mı? Herkesin. Şu anda bizden başka kimse galiba teknoloji araştırmıyor. Başkenti yükseltelim daha fazla araştırma için. Lazım bu. Başkenti yükseltmemin sebebi araştırmamızın daha hızlı ilerlemesi için arkadaşlar. Biz şimdi başkenti yükselttik. Biraz da şey yapacağız. Birkaç tane okul yaptık. İyi. Şimdi bunlarla birlikte daha fazla şey olacak. Gelirimiz zaten artıyor. Biraz da şunlardan yapalım. Bakın yine maksimuma çıktı. Yani başkenti inanılmaz derecede arttırmamız gerekiyor. Görevimiz gelmiş, bürokrasi.
Bir görev daha vardı. Tamam. Bir görev daha var. Ben şu anda elimden geldiği kadar arkadaş şey yapıyorum. Hani paraya abanıyorum. Biraz da şey yapacağım tabii de araştırmaya da abanmam gerekiyor. Araştırma çünkü inanılmaz derecede hızlı olması gerekiyor şu anlık diğer devletlere geride bırakmamız için. Sen miras veren bir şey yok mu mirasla? Aylık anıt. Tam biraz amfiyakta bunlardan inşa edelim. Bunlar tabii mirasımızı arttıracak. Şu anda biz tabii de arkadaşlar yatırımlarımıza devam ediyoruz. Biraz ipek fabrikası. Yüce mahkemeye yükselten biraz yolsuzluğu azaltsınlar. Bayağı az kaldı araştırmamızın bitmesine. Biraz bekleyelim. Başkenti yükseltelim. Başkent ne kadar istiyor? Görev bir saniye. Konsey. Hop tamamdır. Araştırma şu anda hala maksimumda. Oğlum araştırmayı inanılmaz derecede arttırmamız gerekiyor. Burada araştırmaya verebilir miyiz? Yani araştırmaya askeri diplomatik. Tamam biraz araştırmaya bastık arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey yapmadan arkadaşlar. Dünyanın en yüksek... Aa, bak Rusya yükselmiş şu anda araştırmada. Rusya'yla bir saldırmazlık paktı. Olmuyor la. Bulgaristan'la aramız bayağı iyi. Yüce mahkemeye falan yükseltmeyeceğim. Ben başkenti yükselteceğim. Ne kadar istiyor? 900. Tamam 900 oldu. Başkentimiz inanılmaz derecede yükselmeye devam ediyor. Paramız da inanılmaz derecede geliyor şu anda. Tabii şu anda savaş ilan etsek alay sınırları baya yakın birbirlerine. Irak'la savaşsam alırım Irak'ı. İran gelecek. Zaten anan liderimiz ölmüş. Bu kim lan? Tosu Bey Kose. Tosun Bey Kose. Tosun Bey Kose. Köse yani herhalde. Ha oldu. Ağır tankları araştırdık. Ağır tank çoklu fırlatma roketi zaten ben ona gidecektim. Şimdi bizim şu ordumuzda arkadaşlar ne vardı? Mekanize piyade orta tank falan var ya, onları yükseltelim. Hop şunları yükselttim, ağır tank. Danışmanımız ölmüş yine. Ben Bulgaristan'a biraz sıkıntı Yunanistan. Yunanistan şimdilik bırakalım şimdilik. Irak'ta biraz sıkıntı. Oğlum neden lan? Her devlet iki ittifak kurabiliyor mu? Yok. Ha, bir savunma paktı birisinde şey yapmış. Dost medeniyet Hindistan ve Rusya. Vay Hindistan. Vay anasını satayım. Oha lan <laughs> Hindistan kabul ediyor tamam. Oğlum Yunanistan ekonomisi bizkinden yüksek olmuş la. Tamam arkadaşlar hazır şey yoktur. İran'la ittifak değil, ben yeni ordu oluşturup Irak'a gireceğim. Modern piyade alacağım biraz. Bir onluk. Bir onluk daha ağır tank alalım. Savaş uçağı alalım bir beşlik. Bir beşlik de bombardıman uçağı, bir beşlik de opus falan alırız. Yeni çağ hoş geldin, yarının çağı. Hatta şöyle bir planım var. Bir ordu ikisini birleştireceğim. İlk başta bunun ordusunu bitireceğim. Ondan sonra şey yapacağız. Buradan hemen şöyle doğrudan saldırıya vereceğim. Ettim. Artık. Ordusu nerede? Ha burada. Yürü. Oo, bizi bitiriyor. Aa, ordusu burada. Yürü. Tamam bitti arkadaş ordusu. Ama onlar da beni almışlar ya la, benim haberim yok.
Tamam. Düşmeye başardık talepte bulun. Öner 30. Aldık arkadaşlar. Irak'ı aldık. Aa, ben ordunun bakımını kısmışım. O yüzden galiba biz. Yani ordu bayağı bitti yani. İtalya beni rakip seçmiş arkadaşlar. Çin ben rakip seçmiş. İspanya ben rakip seçmiş. Siz bittiniz oğlum. Siz kimsiniz? Hayırdır oğlum sizden? Siz hayırdır la. Afganistan. Tam Rusya'yla bir saldırmazlık paktı imzaladık. Bir de savunma paktı yok, olmuyor. O sırada da biraz da Amerika ile ilişki geliştirelim. Amerika biraz güçlü ve tehlikeli. Şimdi biz tekrardan Irak'a şey yapacağız, rakip seçeceğiz de Irak yok ki burada. O zaman bir İran'ı seçelim. Zaten o bizi rakip seçmişti. Hindistan olmaz. İspanya seçelim, o da bizi rakip seçti. Bir de Yunanistan olsun haydi. Evet arkadaşlar, Türkiye olarak ilk saldırdığımız devlet şey oldu. Irak oldu. Çoklu fırlatma roketi araştırıldı. İttifak oluştur diyor. Tamam, oluşturalım. Bir avantaj puanımız var. Agresif genişlememizi azaltalım. Başkentimizi yükseltelim. Araştırmamız hala artmaya devam ediyor. Şimdi çoklu fırlatma roketinden modern tank olur. Gidelim. Hatta alayları yükseltebilirsek onları da yükseltelim. Modern boostları şey yapacağız değil mi? Çoklu fırlatma. 600 olsun şu aylık miras. Ondan sonra şey yapacağız zaten. Mirasımız 600 zaman başkenti yükseltebiliriz artık. Araştırmamız maksimumda zaten. Almanya bana armağan göndermiş. Almanya ile aramız iyi mi? Bayağı iyi Almanya ile aramız. İleride belki gelirimiz çok fazla olursa bir nükleer reaktör inşa ederiz. Zaten bizim maksimum altınımız 8000. Yani biz istesek de 10.000 yapamayız yani, öyle bir şey var. Güzel, Rusya'yla bir savunma paktı imzaladık. Tamam, gel biraz daha Irak'a girelim. Yani ekonomisi bizi çok ilerleten bir şey değil ama Lübnan gelecek tabii ki de. Lübnan'dan önce bizim şu bitirmemiz gerekiyor bunu. Hemen şu ordusunu indirin. Tamam. Ordusu kaçmadan indir. Tamam. Güzel. Talepte bulun. Güzel. Bütün topraklarını aldık. Savaş tazminatı da alırım. Aşağılarım da seni. Tamamdır. İkisi bir yerde durmasın. Çok az kaldı teknolojimizin bitmesine. Bitti artık, bitti, güzel. Hemen buradan alayları yükseltelim. Ne yapmıştık? Modern tank yapmıştık. Şimdi burada nereye gidiyor bu? Bomba sığınağı. Ya bomba sığınağı bilmiyorum, bu da önemli bir şey mi? Modern mekanize piyade, dijital para kapsayıcı eğitim, otomatik fabrika, ana muharebe tankı. Şimdi mekanize piyade yapacağız tabii ki de. Bomba sığınağı her türlü olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Şu başkentte yükselten videoyu bitirelim arkadaşlar. Baya güzel bir seri olacak bence bu. Çünkü Türkiye olarak tabii ilk bölümde anasını ağlattık. Başkenti yükselttik. Danışman ölmüş. Danışmanı da alalım. İlk bölümde arkadaşlar teknolojimizi bayağı güçlendirdik. 85 oldu. Daha Rusya'nın 84 teknolojisi var. Amerika'nın kaç? Amerika'nın 84. Yani biz şu an teknolojide en üst seviyedeyiz arkadaşlar diğer devletlere göre. Tabii de bir atom bombamız yoktur. Atom bombasını alacağız ve anasını alacağız ortalığına sonra. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.